Ben de aynı şeyi istiyorum yengeciğim. Bu yüzden hazırlanmasına yardım ediyorum.
Onun çaresine bakacaktır. Bu ailedeki herkesin farklı bir görevi var. Vinu'nun karısına bak. Bazı işler için dışarı çıktı ama bir yandan da mutfaktaki işlerle ilgileniyor.
Ne yapmam gerekiyor yenge? Söyle bana. Ee, oturma odasını dekore edeyim mi?
Hayır. Orayla ilgilenen hizmetçiler var. Senin işin daha zor.
Ablamın moralini yüksek tutmalıyım değil mi yenge? Endişelenme, her an onun yanında olacağım.
İşte ben de bundan söz ediyorum. Bu senin yapmaman gereken şey.
Yengeciğim, ne demek istediğini anlamıyorum.
Siz ikiniz birlikteyken Ragini senin gölgende kalıyor. Sen onun etrafındayken kimse Ragini'nin suratına bakmıyor. Bana bir iyilik yap ve konukların karşısına çıkma. Senden, senden istediğim bu. Üzüldün değil mi? Ama bir düşün. Haksız mıyım? Son sefer olan şey bu değil miydi? Ragini senin ablan. Ve seni çok seviyor. Seni, seni suçlamadan tüm yaşananlara katlandı fakat biz açıkça olacak bir şeyi göz ardı edemeyiz. Dayın ve ben bugün bu düğünün gerçekleşmesini çok istiyoruz. Erkek tarafı razı olursa bugün Roka adetini yerine getirmek istiyorum. Bunu ablan için yapamaz mısın? Senden çok şey istemiyorum değil mi? Konuklar gidinceye kadar bu odadan dışarı çıkma. Çıkarsan kızımın bu iyi talihi yeniden, yeniden tersine dönecek.
Punit oğlum, Kampur'dan gelinimin adresini aldın mı? Babanın Mathura'da yaşayan uzaktan kuzeninin adı neydi? Davetli listesi neredeyse hazır ama şimdi sadece
Anne, sence de bu işleri halletmekte biraz aceleci davranmıyor musun? Yani diyorum ki kız çok da iyi değil. Üstelik esmer. Bu iş olmaz.
onunla olacaksın oğlum. Şunu kafana iyice sok. Onun siyahi teni kaderinizi aydınlatacak şeydir. Kız tarafının açığıdır bu. Ve kontrol bizde. Hem kız esmer olmuş, <laughs> sarışın olmuş. Ne fark eder ki? Önemli olan bu kızın bize ne kadar altın getireceği, anladın mı?
Peki anne. Ama bir scooter almayacağım. Ben motosiklet istiyorum. Nakit parayı unutma sakın.
Unutacağım mı sanıyorsun? Beni aptal zannetme oğlum. Bekle ve gör. Düğününe bir sürü şey getireceğim. Seyredenlerin gözleri kamaşacak. Toplumda saygınlığımız artacak. Akşam altıda orada olmamız gerekiyor. Hadi hazırlan bakalım. Hadi.
Anneanne, Sadhana nerede? Arar mısın lütfen? Buraya gelip hazırlanmama yardım edecekti.
Hemen arıyorum, tamam. Şunu bir halledeyim.
Ah güzel kızım, çok güzelsin.
Anne, Sadhana nerede? Arar mısın lütfen?
Ah, Sadhana mutfakta Malti'ye yardım ediyor. Baban ondan puding yapmasını rica etmiş. Diyor ki bu evde kimse onun kadar iyisini yapamıyormuş. İşini bitirsin gelecek. Bu arada sen hazırlan.
Tatlım, yanaklarına biraz şundan sürmeme izin ver bakayım.
Hayır anneanne, çok sürme lütfen.
İyi de bu gerekli ama. Filmlerde görmedin mi? Şu kız kimdi? Preity Zinta. Hani hani Raj Kapoor'un torunu muydu neydi? Kimdi o?
Ee, Karena.
Evet. Hiç onu görmedin mi sen? Bir ton makyaj yapmış, boya küpüne dönmüş. Gel de yüzüne biraz allık süreyim tatlım, hadi gel. Ha? Biraz daha sürmeme izin ver.
Anne, Sadhana hala gelmedi. Arar mısın lütfen?
Anlamıyorsun anne. Kimse beni onun kadar güzel hazırlayamaz. Lütfen.
Gujri, acele et. Ne diye oyalanıyorsun ki? Zaten yeterince geciktik.
Tamam, beş dakika içinde hazır olacak.
Şuna bak sen. Beş dakikaya bitmiş olacakmış. Eğer ellerinde çenen kadar çok çalışırsa neden olmasın ki? Aman Tanrım. Her dakika benim için bir asır gibi. Peki ya evden kurtulamazsam? Kuyumcu beni ölümle tehdit etti. Evden çıkmak için ne uyduracağım şimdi ben? Erkek tarafı bugün gelmek zorunda mıydı sanki? Gujri, git ve anneme bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sor. Ben bunları hallederim. Hadi git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.